Arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Eylül. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PKXD'ye yeni gelmiş olan evcil hayvan güncellemesini inceleyeceğiz. Like attıysanız ve abone olduysanız videomuza başlayalım arkadaşlar. Gerçekten aşırı heyecanlıyım. Ve etrafta tavuklar var. Topluyoruz sanırım bu tavukları ve gündüze sabitlemek istiyorum. Böyle çok şey oldu, kasvetli oldu. Çok uzatmadan hemen geçmek istiyorum. Tavuk topluyoruz sanırım. Ne diyor? Bir dakika. Edemiyor bir şey. Demiyor. Neyse, yapım aşamasında olduğu için kesin şeydir yine. Etrafta nedense böyle tereyağlı ekmekler falan var arkadaşlar. Benim aşırı hoşuma gitti. Çok güzel. Aa, Gossip Girl. Ne diyor? Sadık dost savaşlarının inanılmaz ve yepyeni bir özelliği var. Artık diğer oyuncularla savaşabileceksin. Tek yapman gereken birine tıklayıp savaş seçeneğini seçmekmiş. Mesela birine tıkladığımızda arkadaşlar şu işaret ne? Bu ne? Ha, anladım, tamam. Ay arkadaşlar orada ekmekten yapılmış bir alan var. Burada da yumurtalar falan var. Çok tatlı. Abi biz dükkana girmedik. Bir dakika. Aa, almamışım ben bunu. Çok güzel şeyler çıkıyor bu arada arkadaşlar. Aşırı şeyler çıkıyor. Yani zaten yarısı kostüm. Premium bilet çıkıyor. Alacağım. Ben sabah almıştım. 2500 TL çıkmıştı. Bu sefer tekrar alabiliyoruz. Birazdan arkadaşlar bu arada yeni gelen şeyleri de inceleyeceğim. Nedir? Etkinlik biletini de inceleyeceğim. Bu arada arkadaşlar şey bitti. Güncelleme bittiği için bize altın botları falan verdiler kulüp şeyinde. Çok güzel. Birazdan onu da göstereyim size. Ama bir etkisi yok sanırım. Hızlandırma var gibi. Ama bana çok bir değişik gelmedi. Bir tek görünüş ve şey arkasından yıldız çıkarıyor. O kadar. Yani ben çok beğenmedim botu. Bir özelliği olsaydı mesela yukarı sıçrama özelliği falan olsaydı. Çok zıplama özelliği olabilir. Ne çıkacak bize? Ne? Satın alımı. Aldım ben bunu. Ah be, neyse. Böyle bir premium bilet var. Bir dakika. Benim gözüme bir şey çarptı. Arkadaşlar eğer bu Uğur Böceği ve Kara Kedi'deki Marinette'in hani dedesi, büyük babası mı? Kötü oluyordu, ekmek şey oluyordu ya. Eğer onun kostümü değilse benim de adım Eylül değil. Gerçekten aşırı benzemiyor mu? Bakar mısınız şu andaki premium bilet yerindeki kıyafetlere? Tıpatıp aynısını yapmışlar resmen. Ben şok geçirdim. Bir dakika şunlara bakın.
80 elmas falan veriyor. Bu arada bir dakika, neden gözükmüyor ya? Aa, kulüp hala var. Farklı hediyeler de mi verecek şimdi? Verdi zaten. Sonraki sezon gelecekmiş arkadaşlar. Takipte kal diyor. Yeni balıklar geldi mi bu arada? Bakalım. Aha! Yeni balık gelmiş. Yeni balık gelmiş. Bir dakika. Suyun dibi hala çok mu dedin? Neden bu kadar derin? Aa, pet pod var. Ha, bu güncellemede arkadaşlar önceki yıl, yani bir yıl önceki pet güncellemesindeki gibi sürpriz kutu yerine pet pod toplayacağız. Ama bu normal pet pod mu? Gerçekten yaptığınız ayıp. Aa, değilmiş. Normal pet pod değilmiş. Balıklar yüzüyor. Çok tatlı şu. Kayıp balık Nemo. Şimdi çıktım, bir dakika. Arkadaşlar balık tutacağım ben. Acilen balık tutmak istiyorum. O balığı yakalayacağım. Bakalım yeni balığa. Çok merak ettim. Bakalım nasıl bir balık. Aşırı merak ediyorum. Belki böyle yumurta balığı falandır. Ya da ekmek balık. Ya da başka bilmediğimiz bir türdür. İnşallah ikinci denemede veya ilk denemede gelir arkadaşlar balık. Çünkü videoyu çok uzatmayacağım ben. Ne çıktı? Of. Tekrar atacağım. Aa, robota bakın. İnek olmuş. Su olan bir yere mi gitti? Ne alaka? Ben zaten suyun içindeyim. Ya gelsin, lütfen gelsin. Çok istiyorum arkadaşlar. İnşallah gelir bu sefer. Aşırı istiyorum ve çok merak ediyorum çünkü. Kesin hareketli bir balık. Bunda çok yani gelmedi. Evet, gelmedi. Bu değil. Bunu ayrı bir gün videosunu çekeceğim bu arada. Burada bir değişiklik yok. Mağaraya bakalım. Mağarada bir değişiklik var mı? Gizem oluyor ara sıra mağarada. Şu hamburgerler, tereyağlı ekmekler çok güzel. Tavuk dolu her yer. Burada da yine bir pet food var. Alalım. <gasps> Dinozor pet food'u. Almıştım ben. Eskiden. Galiba bayağı eskilerin şeyini veriyorlar. Pet food'unu veriyorlar. Çünkü bu dinozor pet food'u bir yıl önce PKX'nin yıl dönüm güncellemesinde gelmişti. Bakacağım mağazaya tekrardan. Bir girmek istiyorum. Çok güzel. Çilek kıza benziyor. Çok güzel, alacağım. Param da birikmişken param.
Şunun ağzındaki şey çok hoşuma gitti. Ama biraz kötü gibi. Kafasındaki şey de çok güzel bu arada. Ya bunları geç ya. Zaten spoiler'da görmüştük. Bakalım buna. Bu ne? 50.000 TL'ye kedi var. Kediyi alacağım. Ekmek kedisi çok tatlı. Bu yine TRT değil mi? Ya şu inek çok güzel. Of ama inek çok iyi ya. Kapadokya uçan balonu var. Bunu geçin arkadaşlar. Şimdi bunlara bakalım. Burada değişik bir şey yok. Şu yıldönüm şeyleri neden geri döndü? Anlamadım. Dinozorlu şeyler geri dönmüş arkadaşlar. Şöyle bakalım, burada da değişiklik yok. Aha, aha bunlar gelmiş. Kapibaralı'yı almak istiyorum. Uzun zamandır almak istiyordum. Alsam mı acaba? Çok güzel çünkü. Bu da çok iyi aslında ama ben kapibaralı'yı alacağım. Bir dakika, kaç elmasım kalıyor? Bir dakika. 19. Neyse boş ver. Sonra alırım. Şimdi çok almak istemedim arkadaşlar nedense. Aa, hiç farklı bir şey yok. Derken yok artık. Kuşkır ördek veriyor. Çok güzel. Ama kuşkır ördek ayrı satılsaydı daha iyi olurdu. Burada da yine bir başlangıç paketi var. Kaç TL? 25.000. Ay hiç kötü, hiç şey yok ya, farklı bir şey. Bu var bir tek. Yazıklar olsun. Tüh. İki güncellemedir farklı bir pet görmüyoruz. Uzun zamandır gelmeyen bir pet. Ha, şuna bakacaktık. Bir saniye. Bu ne? Bir dakika, aşırı güzel. Çok güzel. Tulum verdi. İlk defa bir tulum oldu arkadaşlar. Bir dakika. Çok tatlış. Ben bunu giyerim. Kesinlikle giyerim. Çok güzel. Ama bunun diğer parçaları olsaydı daha iyi olurdu. Bence tabii. Bir dakika, ben bununla kombin yapmak istiyorum. Altın bot bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Geçin onu. Bir saniye, ben şu an çok sevdim bunu. Ama bir dakika. Şunu mu giysek?
Ha, bunu giyeceğim. Ay çok tatlı oldu. Neyse. Dünyayı gezmeye devam etmek istiyorum. Belki sonlarda vaktimiz... Aa, denemeyi unuttuk şeyi. Nedir? Petin şapkasını. Bu arada o kedi acaba sıra dışı mı? İnandık, yani şaşırdık mı? Hayır. Bread dedi mi ekmeğin İngilizcesi? Evet. Kesin öyledir. Yeni oyun geldi mi? Ben görmedim. İnşallah gelmiştir. Çok güzel oldu. Arkadaşlar ben çok beğendim bu arada. Bu güncelleme müthiş. Petran. Yine mi? Her zamanki gibi Petran. Arkadaşlar. Şunu da alalım. Evet. Devam ediyoruz. Sosis köpek mi? Ay çok tatlı değil mi şu şey? Neyse. Kapışacağım şu kızla. Aa, kuş almasını bekle diyor. Dünyada farklı bir değişiklik yok galiba. Daha fazla değişiklik yok. Şu var, bir dakika sesini açınca. Ha, ses geliyor bunlardan. Tamam. Aa, tavşan geri dönmüş. Tavşan önceki güncellemede yoktu. Pankek mi bu? Neyin, bir şeyin üzerinde duruyor. Pankek sanırım. Waffle, waffle. Evet. Burası neresi? Aa, buraya ne olmuş? Yumurtalı koltuklar var. Çok tatlı değil mi? Aa, bunlar da yine bunlara bakıyor. Neymiş adları? Bernadette, Clotilde, Matilde. Okuyamadım. Kesin yanlış okudum arkadaşlar. Ondan %100 eminim. Neyse. Aa, robota bakalım. Robotun içinde bakalım yeni oyunlar gelmiş mi? İnşallah Master Lab gelmiştir bu arada. Lütfen Master Lab gelmiş olsun. Lütfen. Master Lab, Master Lab, Master Lab. Gözlerimi kapattım arkadaşlar şu an. Aa, buradan bak. Yine mi Fashion Star? Ya hiç farklı bir şey gelmiyor ya. Şaşırmıyorum. Bu gelmiş bir tek. XD Roger daha iyiydi. İnek oldum ben. Neden inek oldum? Neyse. Arkadaşlar daha farklı bir şey yok sanırım. Şuna gitmek istiyorum. Bu köpüşe, köpüş mü bu? Ayıcık, ayıcık. Ayıcığa gitmek istiyorum. Aha, burada tahmin etmiştim pet burada olduğunu. Ne ver lütfen, garip bir şey ver. Kasları var. Çok garip.
Ne oldu, içine girdim. Bismillah. Buradan tepeye kadar uzanıyor arkadaşlar. Buraya gidelim. Burada ne var? Ya bence yine bu güncellemede çok bir değişiklik yok benim için. Bana göre yani. Çok bir değişiklik göremedim. Çıkamıyorum. Çık artık. Ne çıkmıyor? Nasıl çıkacağım? Çıkış nerede? Alo. Çıkış. Çıkış neredesin? Ya ne olur çıkış gelsin. Ha şurası sanırım. Çık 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 çık. Hemen çık. Ters. Çık. Ya bu çıkana kadar dünya son geliyor. Dünya. Update girl. Seni uzun zamandır görmüyordum. Görüyordum aslında. Bir şey binek yapabiliyor muyuz burada? Bu işaret ne bu arada? Neyse. Arkadaşlar, köpeğimiz köpüğüm ki bu. Ne kedi susadı. Susamış. Yani. Aa, bir dakika. Fareye dönüşmüş. Orada Levis yok mu? Levis miydi adı ne? Neydi Levis? Yok muydu orada? Ha, evet arkadaşlar. Burada yine yumurtalı bir yer var. Bu güncellemede arkadaşlar PKX'de yukarıda bir yer var. Yumurtayla alıp veremediği bir güncelleme olmuş. Aa, pet food. Ne çıktı? Ama hep aynı pet foodlar. Şimdi muz kuş. Muz kuş. Arkadaşlar şu robotun tepesinde bir şey var mı acaba? Buraya full parlak petleri koymuşlar. Bir dakika. Bu parlak oluyor mu? Unicorn parlak olmuyor ki. Unicorn parlak oluyor mu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben bilmiyorum. Bir dakika. Şu çizgi geçince bir şey. Aha, orada yine bir pet food var. Benim gözümden hiçbir şey kaçmaz arkadaşlar. Derken. Hadi ne olur. <gasps> Oo, arkadaşlar inşallah yılbaşı pet food'u da verir. İki tane daha pet food var daha. Ben video bittikten sonra arkadaşlar araştıracağım. Kesin videosunu koyan olmuştur. Aa, bunun üstüne çıkabiliyoruz. Ya arkadaşlar bu bir yıl önceki pet güncellemesinde şu mor kapibarayı ilk gördüğümde bug olmuş sanırım dedim. Görmezden gelmedim yani. Görmezden geldim. Burada da yine bir pet food var. Yılbaşı, yılbaşı, yılbaşı. Bunu verdi. Sağ olun ya. Hayır, hayır, düşme, düşme, sakın düşme. Uçak çıkaracağım. Ben çıkarana kadar gitmiş bile.
Neden tüm petler burada? Eğitmen. Eğitmen diye bir yöneticim var. Seni çok mu? Bir şey dedi. Seni çok gibi bir şey dedi. Alıştıracağım dedi. Çık çık. İstemiyorum. Şu kızla savaş yapacağım arkadaşlar. Rastgele geldi ama. İstek attım. Tekrar atacağım. Aha. Vallahi şey yaptı, kabul etti derken. Ya neden çıkıyorsun? Bununla sadık dost savaşı yapalım. Tamam, savaşa girdik arkadaşlar. Aa, o çok güçlü ama. Çok zor arkadaşlar bu arada. Birazcık zormuş. Bir de benimki küçük ya. Ben kesin kaybedeceğim de neyse. Ne yapıyor? Ne yapacağım? Alo. Oo, oo. Ehe. Onun canı çok tabii. Böyle şey mi olur? Yarış mı olur? Çık. Mouse kırıyorum. Çıkmıyor. Çık. Ah, 50 TL. Teşekkürler ya. Ne kadar da çok. Bu arada ben şu ekmek kediye bayıldım. Bu da bunu takınca aşırı uyumlu oluyor. Ben bu ekmek kediyi büyüteceğim arkadaşlar. Bunu büyütelim. Tavukların olduğu yere gideceğim şimdi. Terledim arkadaşlar. Bugün hava bir sıcak. Şurada mıydı? Evet. Gerçekten video çektiğim odanın kapısı da kapalı. Cam da açık değil. Yarım açık. Yani şu an çok kötü durumdayım. Bir like'ınızı alırım. Lütfen. Terlemekten öleceğim birazdan. Of. Neyse. Burada şu an tüm Türkiye yine her zamanki gibi oturmuş PKX'nin güncelleme gelmesini bekliyoruz. Bu hemen büyüyor muydu? Büyüteceğim. <gasps> Iy, ezilmiş. Suratı ezilmiş. Bayat ekmek verdiler bana. Suratın mı ezildi lan senin? Ya çok çirkin bu. Iy, git buradan. Ya da neyse. Dur. Ha bir şey diyeceğim, bu ne kadar çirkin ya. Ya senin kafanda ekmek varsa keşke büyütmeseydim. Büyüyünce nasıl oluyor bu arada, bakmak istiyorum.
Lütfen güzel olsun. Lütfen. Ya kafası ezilmiş bunun. Ben bunu istemiyorum. Bu arada arkadaşlar benim buradan en çok sevdiğim süt kutusu ve ekmek, kedi ve muz kuş. Ve falan dedim. Ama şu şeye çok alışamadım. Bu arada inşallah 7. Pet Food'da hepsini de buldum ha kendi kendime. 7. Pet Food'da inşallah şu yeni gelen Pet Food'dan çıkar. Şu Pet Food arkadaşlar göstereyim hatta. Göstermem gerek. Aa, bunu tekrardan alabiliyoruz. Şu işte o Pet Food'dan çıkar inşallah. Evet, neyse bitirelim arkadaşlar. Video çok uzun oldu, evet. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.